Siz mail attınız mı? Gelen mail yok.
Herkese günaydın. Bugün pazar, yarın pazartesi biz tatile gidecektik ama biliyorsunuz ticaret yaptığımız için öyle ha dediğinde tatile çıkamıyoruz. Maaşlı olsak en azından tatil günlerimiz belli olur, yıllık izinlerimiz belli olur ama ne yazık ki maaşlı da <laughs> değiliz. Ben de artık bu durumdan iyice sıkıldığım için Yıldırım'a dedim ki ne olursa olsun tatil rezervasyonu yaptır. Yoksa biz sittin sene tatile gidemeyeceğiz yani. Şimdi Yıldırım tatilimiz için rezervasyon yapıyor.
Geldi. Onun için e,
Başka türlü gidemeyeceğiz.
tamam, ben onayladım. Size düştü mü? Ücret kesintisi oluyor mu iptalde? Sigorta yapılmadığı için. Normalde kesinti ne kadar? İstisnai bir durumda.
Ne kadarmış? Çok pahalı.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Tamam. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Sağ olun. İyi günler. Hayırlı olsun.
Tamam mı?
Başlar. Tesisten çıkış saati ise on ikide biter.
Aa, ikide mi giriyoruz tesise?
Ya o odanın durumuna bağlı.
İptal ücreti kaç paraymış?
İptal mi iptal yok, gideceğiz.
<laughs> Duydular.
Mesut.
Duydu. <laughs> Duydular. İptal iptal yok gideceğiz dediğini burada benim bin altı yüz seksen abonem duydu. Duydunuz değil mi? Yani yetti gari canıma. <laughs> Yetti artık. Gerçekten heveslenip heveslenip gidememek çok kötü bir duygu. Ama tamam, kocamı da anlıyorum. Şurada pis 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 sırıtan kocamı da anlıyorum.
Beni anladığını söyledi. <laughs> Aa, beni anladığını söyledi.
Ben seni anlıyorum ama sen de beni anla.
İlginç. Neyse, bu konuları aramızda konuşalım istedim.
Düşünsün. Hevesleniyorum. Dün ne kadar alışveriş yaptım biliyorsunuz. Fenalaştım. Yollarda bayılıyordum az kalsın. Gördünüz halimi yani. Neymiş efendim? Güneş Hanım'a simit bakacağım diye yollarda telef oluyordum. <laughs> Az kalsın. Mındar oluyordum. <laughs> Kahven geldi mi?
Bitti mi görüşmemiz?
Evet bitti. Çok teşekkür ederim.
Tamam. O zaman telefon görüşmelerim var benim.
Tamam. Senin kahveni getirmiş miyim? Ay hemen getireyim.
Getirmemişsin getir.
Ya biz maaşlı çalışmadığımız için bizim senelik iznimiz yok. E, ticaret yapınca işlerden ne zaman fırsat bulursak ancak o zaman tatile çıkabiliyoruz. E, biliyorsunuz Yıldırım da e, kırtasiye ve oyuncak toptancısı.
Şunun kablosunu verir misin aktarım?
Veririm tabii. Bu aralarda şu görmüş olduğunuz popit çılgınlığı var. E, popit çılgınlığı olunca bir saniye alamadım. Allah Allah. Kablolar birbirine girmiş. Popit çılgınlığı olunca da işler karıştı. Bugün gidiyoruz, yarın gidiyoruz, bugün gidiyoruz, yarın gidiyoruz. Ben de en sonunda dedim ki yani e, rezervasyon <laughs> gidiyoruz.
Gitmiyoruz.
Rezervasyon yapalım yoksa biz gidemeyeceğiz yani başka türlü. E, sürekli erteleniyor. Dün akşam biz normalde bugün yola çıkacaktık. Yarın yola çıkacaktık pazartesi günü. E, dün akşam Yıldırım dedi ki salıya ertelesek olur mu? Ben taşikardi geçirdim burada. <laughs> Bütün böyle <laughs> vücut anatomim de <laughs> değişti sinirden. Saçlarım sarardı. Bakın o derece yani. Sonra düşündüm taşındım dedim ki tamam salı olsun. İyi tamam salı olsun ama salı kesin gidelim dedim. Bu sefer de sabah bana demez mi? Beni azat. <laughs> Sinirimden gülüyor. Beni azat et. Çok yoğun işlerim var. Şu işlerimi halledeyim falan. Ya ben de istiyorum ki tatile gitmişken hep birlikte eğlenelim istiyorum. Yani kafası takılı olmasın. Orada iş yapmasın. Yani tabii ki de biz yedi yirmi dört çalıştığımız için iş illaki olacak. İllaki telefon çalacak. İllaki görüşme yapacak ama hani stres altında olmasını istiyorum. Kızıyla güzel vakit geçirsin, havuza girsinler, çıksınlar, eğlensinler. Hep birlikte bir şeyler yapalım. Yani keyifli bir ortam olsun istiyorum. O, bunu da düşündüğüm için iyi tamam dedim, salı gideriz dedim. Bu sefer de beni azat et, bu hafta böyle geçsin falan, işte çok yoğunum falan filan deyince dedim ki yani bu sefer taşikardiden kalp spazmına döndü <laughs> benim olayım. Yani ne zaman bitecek? Tabii ben, bunun e, kararını vermek çok kolay olmadı. E, yattım uyudum, sabah kalkıp şey yaptım. Dedim ki bir şartla, eğer bugün rezervasyon yaparsan kesin alıp ben o kağıdı cebime koymadan kesinlikle dedim seni azat edemem. O da tamam alacağım dedi. İşte biraz önce gördüğünüz gibi e, otele giriş rezervasyonumuzu yaptırdık.
Bu arada e, takip ediyor musunuz bilmiyorum ama ben kendilerini takip ediyorum ve çok da seviyorum o aileyi. E, Tuğba Caner biliyorsunuz, e, YouTuber aile. Onların gittiği oteli ben çok beğendim. Onlar otel adı söylemediler. Söylemiyorlar. E, ben de söylemeyeceğim. Çünkü indirim yapmıyorlar. <laughs> Kesinlikle. Yok YouTuber'sın, yok bilmem nesin. Yani kesinlikle dinlemiyorlar. E, fiyatları fix. Hatta E T S Tur'da da var bu otel. E T S Tur'da bile indirimi yok. Otelde ne indirimi varsa, turda da, e, otelde ne fiyatı varsa turda da aynı fiyat geçerli. O yüzden e, reklam yapmayacağım yani. Büyük bir ihtimal Tuğba ile Caner de bu yüzden reklam yapmadı diye düşünüyorum. Ama otel çok güzel otel. Hatta biz onların e, kaldığı bölümde kalmak istedik. E, onların böyle odasından, odanın kapısını açtığında çocuk havuzuna giriyor direkt. Çocuk havuzuna açılıyor.
Ama o geniş aile içinmiş. Büyük oda.
Evet, geniş aile içinmiş. Onlar eğer izlediniz mi bilmiyorum. İşte kayınvalidesi falan filan kalabalık gittikleri için e, o odayı almışlar. Biz iki kişi gideceğimiz için e, o oda bize zaten çok büyük gelir. Gerek yok yani iki, iki odaya. Bir odanın içinde iki bölme var. Paravanla kapatıyorlar. İki oda oluyor. Gerek yok yani bir tek bahçesinde havuz var diye iki oda almanın e, anlamı yok. Zaten biz bütün gün dışarıda olacağımız için şahsen ben onu öyle yapacağım yani benim <laughs> tatil anlayışım sabah uyanırsın, odadan çıkarsın, gece uykun gelir odaya girersin yani benim <laughs> tatil anlayışım bu. E, havuz zaten dışarıda bir sürü havuz var. Birinden çıkıp birine girebiliriz. Hiçbir problem yok. Ay çok heyecanlıyım ya. Ay nihayet aldım cebime koydum yani. yirmi altı Haziran Cumartesi günü Allah kısmet ederse, ay bir aksilik çıkmazsa artık. Çünkü gerçekten sinirim bozulmaya başladı. Ee, o gün otelde olacağız. Bu arada hafif hafif sanki yağmur yağıyor burada gibi. Hava nasıl gri, bakar mısınız havaya? Nasıl gri, nasıl kara bulutlar. Ee, ben Almanya'dan alışkın olduğum için bu havaya, Almanya'nın havası hep, hep böyle. Sadece bir ay orada güneş açar. Ee, o bir ay biz güneşi görünce sapıtırdık. Nerede çimen varsa hepimiz kendimizi, bütün herkes sokakta mokakta millet kendine çimene atar, yayılırdı yani. Güneşlenirdi herkes. Çünkü sadece bir ay <laughs> şansın var, başka yok.
Ay işte böyle kızım uyuyor, kahvaltımızı yaptık. Tabii yarın yola çıkacağız diye ben alelacele e, bir şeyler yapmaya kalktım ama yarın da iptal oldu. Neyse artık ne yapayım ya, sağlık olsun. Yeter ki sağlıklı gidelim. En azından Yıldırım kafasını rahatlatır, işlerini halleder. Orada da güzel bir tatil yaparız diye düşünüyorum. Değil mi aşkım?
Evet.
Bu hafta işlerini halledersen haftaya keyifli tatil yaparız değil mi?
Çok ümitliyim.
Yani işin gücü.
Çok ümitliyim.
O zaman daha güzel tatil olur bence de. Hadi görüşürüz. Benim bebeğim uyandı. <laughs> Benim aşkım uyandı. Günaydın. Herkese günaydın. Uyanmış kendi kendine yatağında oynuyor. Kaç saat oldu? üç saat falan oldu. Güneşten ses yok. Gideyim bir bakayım dedim uyandı mı diye. Ee, beni görünce böyle bir sevindi, yatağında oynuyormuş kendi kendine. Çok mutlu oldu. Oh bebeğim benim. Bu arada bugün Babalar Günü. Benim için duygusal bir gün. Ee, çünkü babamı kaybedeli ben bir yıl oldu. Ee, sabah ağlayarak uyandım. Ah, sanırım hep bu tarihte daha çok ağlayacağım. <laughs> Ama şimdi ağlamamaya çalışıyorum. Şu anda da çaktırmadan çikolata yemiştim. Konuyu değiştireyim. Yoksa yine ağlayacağım. <laughs> Gülüşüne bak. Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Başta benim babam olmak üzere. Sonra Güneş'in babası olmak üzere. <laughs> Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Allah babalarımızı başımızdan eksik etmesin. Keşke annelerimiz, babalarımız ölümsüz olsa. Keşke bizim başımızdan, yanımızdan hiç ayrılmasalar. Ama biliyor musunuz, ben hissediyorum. Benim annem babam vefat etti ama ben onların sıcaklığını hissediyorum yanımda. Ağlamayacağım dedim ama bazen böyle bir an oluyor. Böyle bir şey oluyor. Hissediyorum annem ya da babam diyorum geldi, yani yanımdalar diyorum. Mesela en zor olan işlerim bir anda bir şey oluyor, kolaylaşıyor. Ee, bir çıkmaza girdiğim anda bir şey oluyor, o çıkmazım yoluna giriyor falan.
Ne bileyim böyle bir koltukta otururken sanki böyle ensemde bir rüzgar hissediyorum. Yani bilmiyorum. Annesi babası olmayan <laughs> kişiler bin. Mesela böyle tam ağlamaklı oluyorum. Güneş bir gülüyor. <laughs> Bütün her şeyi unutuyorum. Babam ee, iki ay olmuştu babam vefat edeli. Ben Güneş'in haberini aldığımda e, annemin vefatının birinci yılında Güneş geldi. Ben diyorum ki e, herhalde annem babam benim için Allah'a çok yalvardılar. E, onların sayesinde Güneş geldi diyorum. Ya da e, son zamanlarında babam Almanya'daydı. Babamın yanında yoktum ama annem e, benim ellerimde vefat etti. Herhalde diyorum Allah mükafatımı verdi. Ah işte ne bileyim. Öyle yani insan anneler gününde, babalar gününde hep böyle eksik oluyor. Annesiz babasız olanlar. Buradan annesiz babasız olanlara da selam olsun. Ne yapayım işte. Konuşacak çok şey var ama insan konuşamıyor. Ee, ağlamak istemiyorum. Güneşin yanında da etkileniyor çünkü güneşte. Etkilendiğini düşünüyorum. Daha doğrusu güneşin yanında çok ağlamıyorum. Hiç ağlamıyorum hatta. Hiç de ağlamayacağım. <laughs> Arada bir soğan kaçabilir <laughs> gözüme. <laughs> Öyle der ya anneler. Ağlamıyorum işte soğan kaçtı falan. Böyle kutlamak istedim. Bugün Babalar Günü. Yüreğinde babalık barındıran, yüreğinde baba şefkati bulunduran, e, tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Bu arada Instagram'da Güneşle Yıldırım'a çok güzel e, video hazırladım. Eğer e, Instagram'ı takip ediyorsanız Instagram hesabınızı e, onu da seyredebilirsiniz oradan. Kızım şimdi uyandı. Onun karnını doyurayım. Yine gelirim. <laughs> Bu arada konuyu değiştireyim yine. Dün saçlarımı boyadım. Dün kapa- e, kapanış yaptıktan sonra, video kapanışı yaptıktan sonra e, boyamayacağım dedim ama bir enerji geldi. Saçlarımı boyadım. Nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani yine istediğim tam sarı olmadı ama en azından rengi açıldı. Ya e, açıcı yapıp da saçlarımı yakmak istemedim. E, karanlık çıkıyor sanırım. Şöyle mi tutayım, şöyle tutayım.
Yani açıcıyla saçlarımı yakmak istemediğim için direkt boya uyguluyorum. Direkt boya uygulayınca da öyle birden sapsarı olmuyor. Zerre zerre sararıyor. Ee, yani saçlarımı tamamen kaybetmektense zerre zerre açmak daha iyi diye düşünüyorum. Yapan arkadaşlarım e, maşallah yani yapıyorlar tabii, onlar alışmışlar sürekli saçlarını kendileri boyadıkları için. Hangi açıcıyı kullanıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Bilmeden de bir şey e, yapmak istemiyorum. Tam tatile gider ayak kel kalmak da istemiyorum. Ya böyle böyle denizden, havuzdan, güneşten falan da açılır zaten. Böyle böyle açacağım yani, ne yapayım. Evet anneciğim. Hallet bir şey ya. Saçım sarı olmadı ya. Annemin saçı yine sarı olmadı ya. Yine sarı olmuyor ya. Bu saç niye, bu saç niye sarı olmuyor ya? Saçım sarı olmuyor. Saçım sarı olmuyor diyorum. Annemin saçı sarı olmuyor. Aşkım bu benim. Hmm, biraz kızımla oynayayım, görüşürüz.
Ha.
Kapanış yapmayı unutmuşum. Daha doğrusu çekim yapmayı unutmuşum. En son ağlıyordum.
Tam kız alsın ne olacak ki?
<laughs> Şu an gayet iyiyim. Keyfim yerinde, yerinde. Kızımı uyuttum. Uykum geldi. Farkındaysanız uykum gelince kekeliyorum ben.
En çok kare gidiyormuş. Kare yuvarlak.
Kocam arkamda hala çalışıyor. Popit çılgınlığı devam ediyor. Arabayı düzenlerken bagajda popit görmüş bizim sitenin çocukları.
Doğru. Doğru doğru.
Yıldırım iki çocuğa vermiş.
Tam bin tanesini yaptırsan bunu kareyle yuvarlak satmaz mı?
İki çocuk almak istemiş. Ya daha doğrusu Yıldırım hediye etmek istemiş ama çocuğun bir tanesi hediyeyi kabul etmemiş. <laughs> Parasını vermiş. Parasını verip e, bizim sitede dolaşınca elinde popitle bütün arkadaşları almak istemiş.
İyi hadi bakalım. Sen bir bak siparişini de. Benim şu attığım videoya da bak bakalım sesi nasıl.
Bugün bizim e, kapı hiç susmadı.
Sen bu işten daha iyi anlıyorsun.
Sürekli kapımız çaldı ve e, <laughs> sitenin bütün çocukları gelip neredeyse popit aldılar.
Ben daha elime popit alıp oynamadım biliyor musun? Sesi nasıl bile bilmiyorum.
Nedir bu popit çılgınlığı bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
İki sene önce falan da bir slime çılgınlığı vardı. O zaman da slime üretiyorduk. Şimdi de popit çılgınlığı başladı. Popit üretiyoruz. Vallahi popit sayesinde tatile <laughs> gidemiyoruz. Neyse, Allah bereket versin, ne diyelim. Kapattın mı hayatım telefonu? Ben de e, şey kapanışı yapmamışım. Senin popitinle birlikte kapanış yapayım dedim. Kızımızı uyuttuk. E, dizim vardı, menajerim var. Onu seyrediyordum. O da bitmek üzere. Vallahi uykum geldi benim de. Yatmaya hazırlanıyordum. Birden siz aklıma geldiniz. Ben bugün çekim başlattım ama kapatmayı unuttum dedim. Bari kapanışı da yapayım. E, montajı da genelde ancak fırsat buluyorum çünkü. Yatağa yatıyorum. Kulaklığı kulağıma takıyorum. Çünkü güneş her an uyanır diye. Bakar mısınız çılgınlığa, maşallah yani.
Efendim?
Ee, uykum gelene kadar montaj yapıyorum ve gece yarısı e, yayına sokuyorum.
Değil mi?
Montajım bitiyor ya da montajım gece bitiyor, sabah yayına sokuyorum. Şimdi ben e, montaj için yavaş yavaş mis gibi yatağıma uzanıp uykum gelene kadar montaj yapacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
İntak tesis gelmesi daha iyi değil mi?
Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hı.
Hoşça kalın.